Destansı Oyunculardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pro Talha ve bugün sizlerle beraber dereceli takım maçı yapıyoruz. Yanımda Eren ve Oçix var.
Troll Eren ve King Emir Pro 123X. Yeah.
Lan. <laughs>
Bak ben doğru söyledim.
Bizim takım Destansı Oyuncular 1223.
Aynen sen doğru söyledin abi. Sen kankamsın.
Karşıdakiler de Toki Gençlik. O ne lan, Toki Gençlik nedir ya?
Toki gençlik.
Toki Gençlik ne lan?
Ananifi Tokyo.
Bir araba markası gibi.
Bilmiyorum bak ben.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Oğlum en son kırmızı takım olduğumuzda
Eren gel şuna baksana bir. Eren videodayım bak. 50 FPS sen video, ben normalde 50 FPS çekemiyorsun. Tamam, sabit 60 ama ben videodayım. İto seni.
Baba. Silmeseydin.
Tek
Evet.
Uğursuz koruluğa hoş geldin.
Asırlık sopa var mıdır lan? Vay, varmış bu oyunda. Ben ilk başta bir ability power alayım.
Abi ben ne çeksem ya?
Bana bakın.
Aa, abi Dora'nın kılıcıyla başladım kolay oynayayım diye.
Şimdi nereye?
Yoksa böyle mi yok?
Hadi.
Bu da yamuk ya. Lanet olsun bu masa. Lanet olsun.
Milyonlar harekete geçmesine kaç saniye kaldı da şu itemi tamamlayayım.
Tamam base atabiliyorsun.
Ha, tamam.
Kurnaz mısın?
Minyonlar harekete geçti.
Heh, tamam. Geldi para. Hemen alayım şunu. 10 lira lazım zaten.
Niçin?
Safir kristal. Değil mi? Emir gerizekalısı, niye base atıyorsun?
Emin misin?
Beyzat mı?
Abi alttalar, alta gidelim.
Aynen.
Her şey alavere dalavere.
Abi alalım şu maçı. Bak canları da çok.
Ya da farm alalım, farm gel. Kasalım ki.
Abi yavaştan almaya başlayalım şu Ezreal'ı bence.
Beni gördüğüne şaşırdın mı?
Ay istek yapacaktım tam. Vurdun ya. Bana farmların çoğunu bana salıyor.
Ne bir
Nasıl yapmamız lazım? Canını azaldı. Bunu sen düzgün
Abi adamlar geldi.
Gelsin ilgiler.
Eren şuradalar, şuradalar.
Dikkatli izle.
Foil.
Bana güven.
Sunakların açılmasına 30 saniye.
Hiç yalan söyler miyim?
Ay Allah.
2 level olan hemen başlıyoruz.
Bunu kaç canım götürdü lan bu?
Bildiğiniz sedef şaşırtmaz.
Biliyorum ya falan nasıl?
Tamam 2.
Abi suma geliyor çekecekler. Gelin buraya.
Ha abi ben katı erittim yani, bir vurun artık yani.
Niye şuraya gidiyorum? Neye gidiyorsun ya?
Eren ne yapıyorsun? Canım yok. Eren.
İçe yaşıyor.
Helal helal helal. Hoppa.
<laughs> Ölüyordu lan az daha ibne.
Her şey alavere dalavere.
Lan öleceksin.
Tam da istediğim
Atı rüzgar Eren.
Hayır, evet. Abi beraber gezersek ölebiliriz belki. Ya ölmeyiz de.
Ya.
Bildiğiniz sedef şaşırtmaz.
Şu adamı alın abi artık Eren, dalmaya başlayalım.
Üç defa adam ya.
Abi ben base atıyorum, benim canım çok az.
Hiç yalan söyler miyim?
Ben atıyorum base'imi. Emir şu oyunun sesini kıs lan.
Emir abi.
Tamam.
Video içi.
Sabırlı olmalısın.
İyi abi Katari biraz geri kaldı da.
Bir base atıp geliyorum.
Abi Ezreal kasıyor. Ben gel Eren, Ezreal'a gidelim seninle.
Nereye kasıyor ya?
Baksana farm alıyor, farm.
Adam abi adamın adı Riot Bakon ya. Riot Bakon ya.
Güzel bir giriş yap.
Bekle geliyorum lan, niye şimdi gittin? Abi SS adamlar geliyor senin yanına. Eren kaç oradan. Bir ara saklan, base at çabuk.
Epey
Hani base derken yani kaç yani oradan. Adamlar geliyor. Şu şeyleri alalım gel, onlar ne?
Suna tala alma can.
Cam.
Kaçarken de ölürsün orada. Ya şunu alalım. Hemen hemen.
Tam da istediğim.
Ama sen Tala bayağı var sende biraz. Hani ne diye geri dönüyorsun?
Elim çarptı. Eren.
Ha, elin çarptı.
Eren adamların cana bak ya. King Emir çabuk abi gidelim, alırım şunları.
Ha, canlara bak lan.
Emir aynen.
Abi canları da yok bunların gerçekten.
Şuna dalın şuna şuna.
Neredesin?
Benim
Bak benim yavaşlatmam var.
Al Talha al. Talha al. Al onu. Talha helal. Tamam şimdiki kill Emir'in.
Bana
Hepimiz kasalım. Ya.
İyi ben açtım tamam, killerimiz artık çok kolay olacak.
Tamam şimdiki kill Emir'in ama. Ya da ya alsın işte. Talha alacağız alacağız da hadi bunu yiyelim.
Talha'nın neyesi? <laughs> O neydi lan öyle?
Katanın Q'su M'su ne varsa minyonlara gitmesin diye.
Kaçacak yer yok.
Peki istek yapıyor.
İyi 36 stack var ya.
Aynen lan, Emir'in aldığı zaten farmlar bize de geliyor. Sadece altın gelmiyor. Ya abi artık daha hadi kes.
Lan 4 farmım var. Lane kapatasınız lan. Şu anlık.
Aslında var şu an benim şey büyük var ya stack.
Vur Azir'e. Vur. Ha vur.
Güzel bir
Evet, tamam. Altı asil yapın.
Öyle çıkamadım.
Birazdan Talha'dan altı asillik sopa izleyeceğiz. Göreceğiz. Talha genelde maç başı maç sonu
Bazılarını bırak biraz stack yapayım da adamları tek atarım, oyunu alırız lan.
Abi ama ay, altın için.
Benim manam yok, ben base atıyorum.
Siz burada kalın, ben yukarıda stack yapayım, tamam mı?
Tamam ben base atıyorum.
Ben ayrı olayım. Yoksa stack yapamayacağım.
1500 altın var.
Dur şunu alayım da adamlar almasın.
Hayır hayır abi bırak.
Söylenilere devam.
Ya. İşine yaradığında al.
Ben yukarıda stack yaparak kasarım. Bekle, merak etme. Durun.
Zaten katı oraya gelir büyük ihtimalle sen ittireceğim diye.
Geliyorum ben yanına.
Sabırlı ol.
Onun dizleri. O ne lan? Milyonlara bak. Oo maşallah.
Kataya geldi zaten.
Hay yapamadım.
Dikkatli.
Yine gelme lan.
Bak Talha şunu yapma çok. Yani canı azaldığı zaman yaptı. Yapamadan ben sana skill atacaktım.
Ne
Ölüyordu o yüzden az daha. Daldım.
Toki genç.
Ama nasıl bir ad bu ya? Toki diye.
Hiç yalan söyler mi?
Talha kuleye vur. Ve üstüne vuramayacaklar tamam iyi.
Kaç Eren?
Biz kuleyi dürttük ha.
Emir Oç da ölmezse orada.
Katarina ya push mu?
Niye öleyim lan ben?
Back mi yapsa?
Gel gel be Kataya alıp gerek. Kata sıkıştı, gel bir kataya alıp gel.
Emir Katarina öbür o taraftan kaçmasını önle. Buraya.
Yavaşlatacağım. Yavaşlattım. İlk Hadi salın bunu ha.
Tamam bitti.
Helal lütfen salın.
Helal.
Yes adamsınız.
Yes hadi şunu şimdi bunu gelin.
Şimdi burada 2 kill var.
Gelin abi gelin buraya gelin ya.
Emir, hayır Emir stack kasıyor. Gel gel, o zaten stack killlerden alıyor. Stack bir şey yok.
Abi bir kill salmadınız. Asit yaptım resmen orada.
Özür.
Tam da istediğim gibi.
Aa tuttur attım o yüzden seni dedim.
Ben bir ara jungle'a bakayım. Jungle diyorum, şuralara bakayım.
Sumaklara bak, sumağa bak, şu sumağa bak.
Bildiğimiz hedef şaşırtmacı.
Abi sumak açıyorlar büyük ihtimalle. Gel şu sumağı açalım Talha. Koru beni sen. Ben açarım. Koru beni, koru.
Tamam koruyorum.
Yukarıdan kata gelebilir. Yeah. Şimdi öbür sumağı açalım gel.
Eren gel şuradan alalım. Gel şuradan alacağız. Gel gel.
Bak kule arkadan girme.
Arkadan adamları da alacağız. Gel.
Ha tamam. Ben de kaleye girmeyelim dedim.
1 2 3.
Abi Malphite ulti atarsa biraz zorlanırsınız. Katarina da gelirse çok zorlanırsınız abi.
Lan kule.
Ses ses.
Abi Emir gel. Emir kata geldi.
Of. Vuramazsın.
Abi ama hayır ya. SS verelim.
Kill aldık mı lan?
Abi hiç kimse bir şey alamadı. Sadece ben aldım. Emir keşke SS verseydin.
Baksana ben Malphite'ın canını hale getirdik beraber Eren'le.
Oğlum zaten yanlış oldu. Ben fark ettim. Bana da.
Aynen aynen Malphite'da fokus attık biz ya.
Bildiğimiz
Abi full
Neyse ben item çıkmamıştım.
hedef.
Malphite'a daldınız abi.
Abi herkes item çıkmıştı. Ben çıkmamıştım.
Maç başında konuştuk ya abi. İlk Ezreal ve Kata'ya fokus atacak. Malphite yok. Eren.
Şimdi
Boğazım aktı ya.
Bir ultim açılsın da benim daha 4 level kaldım ben. Emir'e 7 level.
Aynen tamam sen git ben de.
Bıraksan alacağım Eren.
Bunu hale geçiyorum ben.
Kata'ya Kata'ya Kata gelin. Hepimiz Kata'ya gelin.
emin misin?
Bu şekilde kalacağız abi. Birine fokus atacağız.
Bir tek yapmam az kaldı. E gelmeyin oğlum buraya.
Ezreal sunakta, Ezreal sumakta, Ezreal sumakta.
Helal lan.
Güzel bir giriş oldu.
Ya internet olunca
Eren gitme.
Hiç yalan söyler misin?
Kata kata kata.
bak 2'de 2 verdi. Ha ulti atarsın.
Eren yürü lan gerizekalı.
Lan. Abi kaçtı.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ya ne alaka değil adam tek başına
Şaşırdım.
Hayır abi flash atmadı. Benim
Al onu. Ha tamam. Flash attı ya o yüzden kaçtı. Neresi kaçtı?
Tam da istediğim.
Eren kaçın abi kaçın.
Ama şu canı al.
O can ay sen al sen al.
Oynar mısın?
Eren Emir gel alttan şunu adamları alalım.
Adamlar SS.
Dur, geleceğim birazdan. Biraz tek yapayım ben.
Emir 123 tek yapmış.
Çok şey alabora dağılır.
Şu kule...
Oo, Emir'e fokus atıyorlar. Emir sen oradan çık. Zaten
Emir abi Ezreal focus, Ezreal focus en baştan söyleyeyim. Ona değil bak. Hadi kata focus, Eren kata focus.
lan abi ben bunları kullanıyorum şu anda.
Abi ne yapıyorsunuz?
Onu bana sal onu. Hah.
Tamam, özür dilerim.
Abi alsanıza katayı, ben ne hale getirdim katayı.
Gitmiyor.
<laughs> Bu neydi lan öyle?
Katayı ne hale getirdim ben ya. Mal mal oynamayın şu oyunu.
Oğlum biz de iki kişiye daldık.
Ananı.
Onu almadan gelmeyin lan.
Bana güven.
Abi adam bir vuruşluk canı var.
Emir vursana şu şeyini.
Abi hiçbir şey yok abi. Atacak bir şeydir.
Manam mı yok?
Al işte.
Yıkıl falan bir şey vur. Ona vurma işte.
Sabırlı olmalısın.
Abi ya nasıl öldün?
Emir kaç tam şimdi, Emir de öldü abi. Adam Q atacak. Emir geliyorum yavaştan. Katı.
Emir yapma yapma.
Geri gel.
Abi ya.
Oo, direkt kaçmaya çalıştım.
Bir şey yapamazdım. Kaçsam yine yakalarlardı.
Vahşi vahşi.
Warmog var mı lan burada?
Kaçacak yer yok.
Ya tamam abi. Emir kaç kilin var?
Yok lan.
Abi bir tek kata kastı. Bir de Ezreal'ın bir kili var da. Ezreal'ın aldığı item yok işte.
Şimdi nereye?
Hadi abi Eren. Ezreal focus abi, Ezreal focus.
Abi stack yapamadım ki adam akıllı.
Bir şeyler söyler misin?
Lan turşu. Ezreal.
Oğlum direkt şey ya.
O neydi abi? Şey W kendini şeyini ışınlandı.
Yani abi şey yapmıyorsun.
Dikkatli.
Abi onu almadan dönmeyin diyecektim. Abi Malphite buradan geliyor. Geliyor mu bilmiyorum ama yok ortalıklarda. Gelebilir.
Sabırlı ol.
Abi ne oluyor ha? Gördün mü ne olduğunu? Basamadım. Şuraya basıyorum bir habire kule gidiyor.
Abi ittirme kule altı giriyorsun. Ay yapamadım ben.
Abi botta kule gidiyor ya. Ulan
Enes sen o kuleye git, biz burada ittiriyoruz adamları.
Vermememiz lazım.
ya bir adam gözükmediği anda ses.
Abi. Sana diyorum Emir.
Ben de.
ADC focus.
Oğlum adamlar yok, ses vermiyoruz. Buradan çıkarlarsa vallahi çok pis söverim.
Malphite burada, Malphite burada Emir.
Geldim.
Emir bir şey at ya adama.
Geldim.
Emir.
Evet, o team fight'ı aldınız, tamam. GG.
El atmam gerek.
İşte bu be.
Bir sebep şaşırtmaz.
Helal ya.
En son böyle attığımız zaman rakip takımda hack olduğunu kesinlikle söyleyebilirdik.
<laughs>
Abi adama bir bak
Abi <laughs> golem geldi.
Abi yürüyün şu kuleye alın, kuleye alın ya.
gerçekten diyorum. Adam bir farm almadı.
Şu golemi bana salın, stack yapacağım.
Bak adam bir farm almadı ve milyonlara yakın.
Al işte yapamadım.
Ama adam ölmüyordu ya. Garen kimdi?
Aatrox.
Garen Aatrox ve bir adam daha vardı.
Twisted Fate bir de.
Yapacak yer yok.
Hayır.
Evet.
Kuleleri de bana salın, şey kulesi de yap.
Ha Fiddle'da aynen.
Adam bir seviyede iki seviyede skillini kullandı.
Ulti atsaydım var ya orada.
Bilmez misiniz?
Ama alamadım kimseyi.
Abi sıçardık ağızlarına.
Aslında alırmışım ha.
Var benim ultim var, girerdim.
Ezreal oyna.
Val ya. Biri şey yapsa, onlara bir şey yapsa.
Bana güven.
Buraya gelse adamlar çok süper olacak.
Oğlum düşüyoruz bak.
Abi buradaki bazı minyonları bana salın.
Sabırlı ol.
O değil de herkesin farmı OP.
Aynen abi. Oha. Emir iyi fark. Emir stack kaç? Emir.
Ben 159 tek yaptım. Aslında bu dakikaya göre 200 yapıyorum.
Oğlum 3 lane de bu zor burada. Ay 2 lane ya.
Hiç yalan söyleme.
Dalacağız aslında. Dalsak alırız lan. Ben Malphite'e iki şey attım. Baksana canına bak.
Ya bizim milyonlar.
Dur şunlarla dalga geçeceğim. Za ay yapamadım lan. Dur.
Bir sebep şaşırtmaz.
Za X. <laughs>
Oğlum Firavun nasıl çok güzel kostüm ya.
Gel lan. <laughs>
Hadi ya gelin. Her şeyi alavere tamam.
İyi gördüğünden şaşırdım.
Ba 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 ba. Eren bak birazdan ne yapacağım.
Katarina ulti attım, E at hemen ona.
Dın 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 dın.
Ama ne yapıyor?
O neydi?
Salak ya, can götürmek için ya.
Fake.
Evet.
Fake.
Ha, nothing.
Okey. <laughs>
And now you're going to die. O okeydi. Benim skin'i öyle harcarız.
Her şey alavere dalavere.
Ulti abi.
Abi basacaktım da basamadım,
Her şeyi alavere.
Akinte makarada o chicks.
uzaklaştım ya.
Dumuz.
Abi bir keresinde tutturursan yine hepsini orada.
Abi Eren feci damage vuruyor. Abi dalın ona ya. Baksana Can Eren tuşur attı ona.
Oğlum.
Abi dalarız aslında ama.
Köpekler su sesleri olsun.
Nereden geliyor?
Abi base atma.
Numara yapacak bence ya. Attı lan.
Güzel bir gülüş.
Beren Oçix ben varım abi, alacağız onları.
Geldim, ben varım, siz rahat olun. Gönlünüz rahat tutun, ben varım. Ben varım, rahat. Bak ben varım. Abi 3'te 3 var birine. Ya abi o bayağı.
Tam da istediğim gibi.
Lan benim elim D'ye tıklamış. D'ye tıklamış lan.
Oha.
Abi oha, nasıl verdiniz onu? Hayır. Abi örümceğe kaçın.
Bana
Ya ben kill aldım kaçtım, sıkıntı yok. Eren al onu. Helal de kaç.
Abi alırsın aslında. O W atarsan hemen.
Abi W'm yok işte şu anda. Zaten sorun da bu. Adam ulti atıp 2'de 2 alacak.
Abi şey var. Hemen şey yap kaç.
Katayı alamayacaktım lan az daha.
Aynen aynen. En azından ben birini aldım oradan lan.
Kanka alıyor rahat.
Ben 8 tane KS'ydim. Bana onu söyleyeyim.
Oğlum kilin de var ama. Sen asist de kas. Sen tank kasacaksın zaten. Ha aynen aynen. Sen tank kasacaksın Emir.
Ben yapmayacağım yani.
Videoda sesim az geliyor mudur?
Ne bileyim lan. Eren yapma şunu ya.
Belki de örümcek keselim mi?
<laughs> Geliyorum lan.
Tamam gel.
Emir hoş da gelsin. Ananı sikeyim.
Lan kaç kaç lan, ben şaka yapıyorum. Tamam iyi vurduk lan.
Al işte al işte. Tuttunuz hayvanı.
Aman tanrım dedim. Tamam hocam benim.
Benim hayır lan. Haram zıkkım olsun.
Hiç yalan söyler miyim?
Ne yaptın ki?
Şaka yapıyorum lan.
Abi gelmeyin ya. Ben minyon yapacağım abi. Sek kasacağım.
Gerizekalı mal beyinsiz oç. Şimdi.
Gülüş yanıltıcı olabilir.
Heh yukarıda da var.
Yalnız rakip takımda Ezreal ultisini attı mı?
Gelmeyin lan. <laughs>
Hayır.
Abi Ezreal atmayı bilmiyor galiba. Gerçekten bunca yıl bu.
Abi gelin abi şuna dalalım artık. Ya o çıksa
Gel gel hadi.
Dur geleceğim.
stack just.
Geliyorlar geliyorlar. Gel Talha gel.
Abi süper taktik değil mi şimdi söyle.
Bana
Lan o X.
Geliyorum. Oo iyi ulti.
Lan Eren oradaymış, niye söylemiyorsunuz?
<laughs> Ya gördün mü ya?
Abi benim sayemde, benim sayemde çoğu. Çoğu benim sayemde, doğru söyle Eren.
Hayır benim sayemde falan.
Orada Kata'yı ben orada fake'e getirmeseydim bunların hiçbiri olmazdı. Doğru değil mi?
Abi bir minyonu bırak bak.
Amına kodumun troll diyor. <laughs> Aa penta lan, aynen penta lan.
Uğursuz koruluğun pentasını attım hem de videoda ya.
Amaç neydi?
Ooo, skill'leri bastılar.
<laughs> Aynen aynen ama feci feci.
Aynen. <laughs> Skill'leri bastılar.
<laughs>
Ay Malphite tam nasıl ulti atacaktım var ya oraya.
Ya 3'te 3 meğer.
Ulan Malphite ulti atıyordu lan bana öylesine.
Aynen.
Sen AP mi kastın?
Gelin lan dalga geçelim gelin. Gelemiyor ki.
Aa alan alan ölüyoruz lan.
Hayır ölmem.
<laughs> Gelemiyor ki.
Andelere da değil ya. Hadi beyler.
Her şeyi alavere dalavere.
Can alayım geleyim ben.
Ben base atacağım.
Her şeyi alavere dalavere.
Beyaz mısın yani?
Kim diyor onu?
Her şey dalavere yarak vere. <laughs> O neydi lan?
Tamam. Şöyle baktık.
Abi.
Aa ben de çıkmıyorum.
Bugün bende bir cenabetlik var abi.
Emir beni koru, sumak alıyorum.
Kaç! Kaç koş!
Verdimin boş, ben yokum lan. Ben yokum, aha verdim.
Ohohohohoho!
Oo, Talha OP'yi tek kaldı da öldü.
Oo! OP'di ama öldüm lan. İyi aferin o Chicks, aldın ki en azından.
O Chicks geldi. Lan o Chicks öbür tarafa.
O Chicks ona şey atsana, yıkıl atsana abicim.
Yıkıl.
Helal.
Helal.
Easy.
Yıkıl.
Abi bebelerle bebe olmayın ya. <laughs>
Oh.
Benim onlar.
Adamları var ya, sikip bıraktık en baştan bunu sevmişsin. Eren ilk defa bir derece takımda ilk maçını almıyor musun lan? Benim böyle ilk dereceli takımda ilk alıyorum bunu.
Şimdi nereye?
Normalde hep bozgun oluyor, sonradan tamamlıyoruz.
Yediremedi oçlar. Farkında mısınız?
Easy sur.
What the adam ulti attı. Ben Q vurdum. Canlara bak. Beyler dur bak. Nereye? Abi yapamadım MK ya.
Geliyorum.
Direkt E attı adamlar korkudan.
Kaç kaç ulti atar şimdi Malphite bok olur.
Oğlum Talha var. Talha Reis var.
Abi o neydi? <laughs>
Nereydi geri zekalı?
Abi foil attım foil.
Emir 237 stack iyi.
Gelme lan. İyi bu ne?
Ya şu kuleyi alak artık ya, yeter amına koyayım.
Aynen MK maç burada bitti lan.
Hiç yalan söyler miyim?
Ya da bottaki kuleye mi yıksam ben?
Gel Eren ya.
Beyler bottaki kuleyi yıkayım ya. Oğlum kule yıkalım.
Gel ya aynen. Tamam kule yapmamız lazım zaten. Zaten bu kata da orada.
Kata senin de ben ta hani beni mi izliyor bu ya? Oley lan kule yıkıldı. Kule yıkıldı.
Hay ananın.
Bildiğimiz tek.
Eren gel lan gel.
Ya ne bileyim ben ya. Boş ver gitme bak gitme.
Lan sana cam bastım o kadar ya. Amına koydum sala.
Şimdi
Emir'e bak 2'ye 1 giriyor. Pezevenk.
Hayvanat hayvan. Hayvan ol hayvan. Emir dingili söylemiyor bir de. Aa yeter artık, ben alıyorum bu kuleyi.
emin misin?
Eren ya dal ya. Şşş, deme ya.
Ölüyordum.
Bana güven.
Dal lan dal. Hiç bakma.
Bekle baba.
<laughs> O neydi? O neydi lan öyle?
Adam iyi fake attı, kabul edin.
Her şeyi yapabilirim.
Ben de çok iyi oynuyorum. Ha, çok iyi.
Tamam ulan uzatma. Eren alsak dalsak alırız lan. Ama kata da var.
Oo.
Ama kata da vardı ya.
Sabırlı olmalısın.
Sumak alıyor, sumak alıyor beyler.
Alsınlar sanki bir bok yapacaklar.
Abi ebedi yok mu bunda? Kritik vuruş. Ebedi yok ya.
Oçix geliyorum.
Bildiğimiz tek.
Oçix bana da kill sal lan. Kaça kaç gidiyorum amına koyayım.
Heh bu.
<laughs> Dur lan.
O X 0 13'ün kaç kilo var?
O dedi ben ne yapıyorum? Tek atıyorum ya.
GG easy.
<laughs> Abi şu stun Allah aşkına
Hiç yalan söyleme.
T alayla.
stunlayamayan.
Ama.
Abi onu bana sal. Ha.
Emir de her şeyi bana salamazsın ha.
Güzel bir
Tek yapıyorum.
Stack yapıyorum. Eğleniyorum.
Abi kuleye alalım lan.
Hak ettin.
O neydi şimdi? Ananı sikeyim.
Ohohoho, dead case. Dead case.
<laughs>
<laughs>
Hareket abi.
Oh. Aa, Eren sikti bıraktı adamı yani.
Hacı gördünüz mü lan aslında ona çarpması gerekli ulti.
İşte oğlum zaten o yüzden dibinde bıraktım. İçimden şey olsun diye direkt. Abi bunu salar mısın bana?
Kuleyi bana dur bekle sakın alma onu. Kule stay.
Kule, oh tamam abi, şu kuleyi aldık ya, ben rahatladım, oyun bizde %100.
Kule stay yaptım.
Beyler.
İyi bir stay de yapacağım.
So plays gülüm.
İyi bir stay.
Abi first blood zaten biz aldık. Oyunu da biz aldık.
Görüş yanıltıcıları
22'ye 8. Bundan sonra zaten çeviremezler. Çok kötü ki.
Abi ölüyordu lan az daha.
Değmedi ya. Ya bakmadan attım ya.
Şimdi nereye?
TK'da.
Geliyorum.
Ama çok güzel geliyor. Abi edeceğim buna da ha. Bak şu kili çalmayın lütfen. Aa aldı lan adam beni. Emir triple. Emir'e salalım lütfen.
Bana ne lan?
İbni abi İbni.
Kilim yok lan benim de. <laughs> Yürüyün gidin lan.
Oğlum iki kişi penta atacak.
Seni gördüm
Kıskanma.
Kilim yok lan benim de, ben ne yapayım?
Oğlum vallahi benim de kilim yok.
Eren.
Pentamı çaldı. <laughs>
6'ya 5 gidiyorum. Kilinize bakın. 9'a 3.
Beyler maçı tank taşıyor. Yeah.
Eren yapma abicim ya.
Tam da istediğim gibi.
Tamam abi.
Duyulmadı. Beni bekleyin ya, ben de geleyim. Bitirmeyin Emir. Ben de geleyim öyle bitiririz.
Nereye gitti lan?
Girmeyin oraya, girmeyin. Abi yok. Kim geliyor ki?
Abi oyun bitti. Neyin kafasındasınız?
Emir o örümceğe kaç.
GG bitirin lan oyunu.
Bir Katarina mı kaldı?
Abi oyunu bitirin abi. Nexus'un canına bakın ya. Eren o ikisini alırsın sen, hepsini alırsın hatta.
Bitirme bitirme. <laughs> İbni İbni.
Bitir lan, bitir bitir ya, uzatmasın.
Ben sadece uzaklaştım.
Slash all GG easy.
Yeah!
Beyler bir maçın sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.